Herkese merhabalar sevgili dostlar. 20 Kasım Perşembe günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. İzmir at yarışlarında bizleri bugün 7 koşul bir program bekliyor olacak. Bu arada Antalya yayında, Antalya'da da ikinci yarış günü olacak. 9 koşullu bir program var bilginize. Onu da söyleyebilirim. Orada 2 altılı var. Burada 1 altılı var. O yüzden Antalya'ya daha fazla ağırlık verdik yarış sayısı ve altılı sayısından ötürü. Ancak İzmir'e de gereken önemi verdiğimizi belirtmek istiyorum arkadaşlar en başından videonun. Kanalımıza henüz abone değilsek bir abone olmanızı rica edeceğim. Videoyu beğenerek bize destek verebilirsiniz. Yine katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz. Bunun haricinde diğer bir kanalımızda yine Oğulcan Karaca At Yarışı ismiyle bulunmakta. Orada da rutin olarak eski veya yeni yarışlardan sizlere videolar paylaşıyoruz. O kanalda destek verirseniz seviniriz. Evet, ilk yarışla başlıyorum tahminlere. Saat 3'te meydan 3 yaşlı Araplar 1600'de kuma çıkacaklar. Tabi burası altılı harici bir yarış. Üçlü ganyan ve yedili plase mevcut. Biz yine de buraya da gereken önemi verdik ve bu koşuda bir ismi tek geçme kararı aldım arkadaşlar. Bu grupta tek gördüğümüz isim 1 numara Balaşir olmuştur. Balaşir Mustafa Çiçek idaresinde start alacak olan safkan. Kumda da çimde de tabelalar yapmıştı. Son yarışında yine kumda tabela yaptı. Mustafa Çiçek biniyor. Ekürisi Oktay Kahya ile birlikte start alacak ki Ekürisi de 2 hafta evvel ikinci kalmıştı. Bekir Mert Mırık idaresinde izleyeceğiz. İki safkanın da şansı var. Bu sebeple Ekürüler tek diyorum arkadaşlar bu koşuda. 1 numara veya 6 numara fark etmez. Birisini yazıp tek bırakırsınız üçlü ganyanınız için. 7 plasede de yine 1 numara daha mantıklı olabilir olarak gözüküyor. Evet. İlk koşuyu geride bıraktık. Geldik altılı ganyana. Herkesin beklediği kısım diyebilirim herhalde burası için. Saat 3.30'da 16 handikap 3 çıkar İngilizler. 2200'de kuma çıkacaklar. Bu yarışta izleyeceğimiz tamı tamına baktığımızda 11 adet safkan mevcut. Bizim de favori olarak göstereceğimiz isim bu 11 at içerisinden. Kilosunun da birazcık düşmüş olmasıyla birlikte yaş faktöründen ötürü ve apranti desteğiyle 1 numara Brask Shot bu grupta favori olarak göstereceğim isim olmuştur arkadaşlar. Dikkatimizi çeken bir isim. Takiben sizlere burada 2 hafta evvel ikinci olan Alaaddin Küründük idaresinde 8 numara Volpi'yi tavsiye edeceğim. Ondan sonra Gökhan Gökçe ile Ground Speed 7 numara diyeceğim ki bu safkan son yarışı etkisiz kalsa da daha evvelki yarışını kazanmış bir safkan. Zaten Gökhan Gökçe burada kendi safkanlarına biniyor. Bunun haricinde de diğer isimlerde 3 numara Kamboçyalı Apranti Yiğitcan Gökçe ile birlikte önereceğim. 2 hafta evvel 3. oldu. Son olarak geniş kuponda artık zaten Kamboçyalı da geniş kupondadır 3 numara. 2 numara Berit, Mustafa Çiçek de yüksek kiloda olduğu için biraz daha geriye atmış olduk. 2 numara Berit'i de tıpkı 3 numara Kamboçyalı gibi geniş kupona ekleyebilirsiniz. 1, 8, 7 küçük kupon, 3 ve 2 ilavesi ise geniş kupon olarak belirlemiş bulunmaktayız.
Evet, şimdi geçelim 3. koşuya. Saat 4'te 16 handikap 4 yukarı Araplar 1600 kum pist yarışı olacak. Turbo King ve Özgün Sultan Ekür olarak koşmaktalar burada. Toplam 13 adet safkan var. Arkadaşlar, favori vereceğimiz isim 28 gün evvel koştu kazandı. Ali Mehdi Altın biniyor. 3 numara Melih Tay diyebilirim. Grup içerisinde ağırlığını hissettirmesini çok net bir şekilde bekliyoruz. Yani baktığımızda diğer isimlerde bu kadar etkili olup olmamaları meçhul olan durumda safkanlar var. O yüzden ben bilhassa bu isme yeterince güvenmemiz gerektiği kanaatindeyim. Diğer isimlerden tercih yapmalı mı yapmamalı mı? Burası tek bırakılmalı mı bırakılmamalı mı? Aslında bunun kanaatini belirleyeceğimiz bir yarış. Valla ben size şunu söyleyeyim. Başka bir yarışta benim tekim var altılıda. O yüzden burayı özellikle tek geçmek gerekmiyor. Bir iki cazip arayışına girebiliriz. Ben başka bir yarışı zaten tek olarak verdim. Size de onu paylaşacağım zaten yeri gelince arkadaşlar. Ama şu anda bu koşu özelinde konuşmak gerekirse 3 numara Melihtay kazanmaya en yakın isim. Ha, yine de dediğim gibi cazip denemeler yapılabilir. Bilhassa burada 26 gün evvel kazanan bir Sille Tokat var, 11 numara. İlerleyen yaşından ötürü handikap puanı aldatıcı. Ben onu size söyleyeyim. 26 gün evvel kazandı. Formu yerinde yine kazanabilir. Kadir Tokaçoğlu binecek bu ata. Alaaddin Küründüğün bineceği Türkan Hanım 10 numara 52,5 kiloda fark yaratabilir. 12 gün evvel 5. olurken bir önceki yarışını kazanma başarısı sergilemişti. Diğer isimlerden de açıkçası Ekürler'den Mustafa Çiğeminci, Özgün Sultan 5 numaraya geniş kupon için fırsat tanıyabiliriz diye düşünüyorum. Bu kadar yazmışken geniş kupona bir de tılısım ilavesi 4 numara Mert Uyar'la yapılabilir. Yani 3 numara favori olmakla beraber yanına ilave gerektiği kanaatindeyim. Cazip denemeler yapmakta fayda var. Bilhassa 11-10, ardından da geniş kupon için 5 ve 4 ilavesi söz konusu olacaktır arkadaşlar bizim planımızda. Dördüncü koşu saat 2.30'da, 4.30'da, 4.30'da arkadaşlar şart 4 dişi yarış, 2 yaşlı İngilizler 1400'de kuba çıkacaklar. 7 adet safkan start alıyor. Saat 4.30'da koşulacak bu yarış, tekrar söyleyeyim. Favori gördüğümüz isim 3 numara White Wolf, Yiğitcan Gökçe ile birlikte olmuştur. Ardından Feel the Beat 1 numara diyeceğiz. Amerika orijin atlarına sahip bir safkan. Çimde gitmesinin haricinde bu sebeple kumda da gitmesini bekliyoruz. Kurtar Ekürüsü safkanı 57 kiloya düştü. Ali Mehdi Altın dersi de aprantisiyle start alacak bu yarışta. Evet, 3 ve 1'i yazdıktan sonra kum pistte yakın zamanda etkili koşan onların ikisinin arasındaki Murat Keçeci'nin bineceği 2 numara Last Force isimli safkanı da önereceğim size. Toplamda 3 atla burayı geçmeyi hedefliyorum. Diğer atlar ihtimalleri elbette ki var. Hani imkansız değil ama 1, 2 ve 3'ün birlikte ihtimalini eğer düşünürsek bu yarışta gerçekten kazanma şansları çok yüksek olarak belirledim diyebilirim bu 3 safkanın.
Beşinci koşuya geldim. Saat 5'te koşulacak. Meydan 3 yaşlı Arap atlarını 1600 metrede kumda izleyeceğiz. 8 safkan start almakta. Yani bir maiden yarışı olmasına rağmen sonucu çok kestirilebilir, tahmin edilebilir bir yarış olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple ben burayı tek geçme kararı aldım arkadaşlar. Sizin de bu fikri benimseyeceğinizi öngörüyorum. 1 numara Bodrum Ağası Mustafa Çiçek'le birlikte benim banko tek olarak gördüğüm isimdir. Gümbür gümbür Odin Han temsilcisi Safkan dış start tercihini istemiş, en dışı alamamış ama çok büyük bir fark yaratacağını zannetmiyorum. 1600 metre mesafe, at bir şekilde oradan kendi istediği yarışı koşar. 2 hafta evvel ikinci oldu. Son 5 yarışında hep tabela yaptı. Bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Bu tabela istatistiğiyle birlikte şu an grupta yalnız olduğunu görebilmekteyiz bu atın. 1 numara Bodrum Ağası ben de Bankotek olarak neticelendi diyebilirim arkadaşlar. 5. koşu 1 numara Bodrum Ağası Mustafa Çiçek'le Bankotek. Evet, 6. koşuya geldik. Saat 5.30'da şart 4. Yamak 2 apranti binecek. 3 çıkar İngilizler 1400'de kuma çıkacaklar. 10 adet safkan start almakta burada. Favori olarak gördüğümüz isim bu grup içerisinde. Açıkçası biraz belki sizi şaşırtacağım ama benim favori gördüğüm safkan bu grupta düşük bir handikapa sahip olan bir isim. 39 handikapında Ömer Faruk Özen'le 3 numara Ramona diyorum favori olarak burada gördüğüm isim. Ardından tabii ki buranın daha çok yüksek handikaplı beklenen safkanları var. Ali Mehdi Altın'la Adige Perit 5 numara ve Halil Yolaçıcı'yla 6 numara Cash is King bence ilave edilmesi gereken isimler. Geniş kupon için 1 numara Grand Sun ne olur ne olmaz yazılabilir. Burası bir apranti yarışı, 235 gün arası olsa da bu safkan burada fark yaratabilir. Kendi safkan özellikleriyle fark yaratabilir. Bu yüzden dikkat edilmesi gerekip 4 ata çıkılabilir arkadaşlar. 5. bir at gerekliliği duymadım. 3, 5, 6 küçük kuponum, bir ilavesi ise geniş kuponum olmuştur arkadaşlar. Bu koşudaki tercihlerim bu yöndedir. 7. ve sonuncu koşuya geliyoruz. Saat 6'da koşulacak 14 handikap mücadelede 3 yaşlı İngilizleri 1400 metrede kum pistte seyredeceğiz. Burada tam baktığımızda 18 adet safkan var. Evet, farkındayım. Son yarış ve bu kadar at olması biraz can sıkıcı olabiliyor. Yani şunu göz önünde bulundurmak lazım. Yarışın bize büyük sürprizler çıkarma ihtimali var mı? Var. Ama bu büyük sürprizlerden kastımız burada hiç beklenmeyen at gelecek manasına gelmiyor. Sadece kalabalık olmasından ötürü bazı gelebilecek atlar yer bulamayabilir ve bu sebeple de yarışta esas beklenen atlar değil de işte böyle 4. 5. atlar falan gelebilir. Yani bu manaya gelir. Peki hangi atları tercih edeceğiz? Şimdi size onları hemen söyleyeyim.
3 numara Let's Love'la başlayacağım. Murat Keçeci idaresindeki safkan. Bu yarışta ilk tercihim oldu. 3 yarıştır tabela yapan bir isim. Muhakkak oyunda bulunmalı. Nevzat Avcı ile 5 numara King of Naldökenli'yi de yine tercihlerimi aldım. O da tabelalarla gelen bir safkan. 6 numara Sky Hunter Feyzullah Avcı ile yine yazılması gerekiyor. Ve geniş kupon için Ali Mehdi Altın'la Kurtel Ekürisi safkanın 4 numara Hand on My Heart ve Yiğitcan Gökçe ile 7 numara Tolga Reis yazılmalı diye düşünüyorum. Yani kısaca özetlemek gerekirse bu yarış arkadaşlar bu gördüğünüz 3 numaradan başlayıp 7 numaraya kadar olan bu safkanlar arasında gidip gelecektir. Ancak bunların hangisinin kazanacağına bu atların performansından ziyade yarışın kalabalık olmasından ötürü birazcık da şans faktörü, kısmet faktörü devreye girecek gibi gözüküyor. Benim öngörüm bu yönde çünkü bu kadar at varken bir önü kapanır eder, yer bulamaz. Bunlar hep gördüğümüz, yaşadığımız şeyler haliyle bu şekilde bir tablo sizlere ortaya koymuş durumdayım arkadaşlar. Yani bir tane tekli bir oyun yaptık ama zaten bir altılı var. Çok da fazla ikinci bir teki zorlamaya gerek olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu videonun sonuna geliyorum. Burası biliyorsunuz ki son yarıştı. Tekimiz belli. Herhangi bir sıkıntı yok. 5. koşuda 1 numara Bodrum Ağası altılı da tektir. Zaten ilk yarışta üçlü ganyan ayağını da sizlere tek olarak paylaşmıştık malumunuz. Biliyorsunuz Balaşir ve Oktay Kahya demiştik ekürler. Burada tek, bilhassa Balaşir'den daha çok tabii ki beklenti var. Kanala abone değilsek abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkür desteği de verebilirsiniz. Antalya yayında 9 koşu 2 altılı var. Orayı da izlemenizi öneririm. Çünkü orada da haliyle 2 altılı olmasından mütevellit daha fazla ağırlık vermiş olduk. Bilginize diyorum ve herkese arkadaşlar bol şanslar diliyorum.